Yoruldun değil mi sen de? Bıktın, usandın, dağıldın. Yitirdin tüm umutları. Dört duvar arasında kendi kendine yankılandın. Bugün yine en az biri hakkına girdi. Biri yanılttı, biri kandırdı, biri dinlemedi, suratına bile bakmadı. Ruhuna iyi gelecek bir tebessümü esirgedi senden. Tüm iyi niyetleri bir uçurumdan aşağı attı. Boş ver. Bırak birbirinin arkasından iş çevirenlere kalsın mutluluk. Bırak malla mülkle adam olduğunu sananlara kalsın bolluk. Bırak kalp kırmaktan korkmayanlar huzurlu sansınlar kendilerini. Bırak ya. Bırak. Kim nasıl istiyorsa öyle davransın. Kim kendini nerede görüyorsa orada görsün. Sahtelikle, fesatlıkla, sahtekarlıkla, yalanla, dolanla yaşayanlar sahip olsun sevgiye. Başkalarının gözyaşlarından beslenenler gülsün bugün. Bırak merhametsiz, vicdansız ve kibirli kalabalıkların çağında yalnızlar değil, yapayalnızlar olalım biz. Boş ver be. Boş ver işte. Sen asıl zenginliğin gönül kazanmak olduğuna inan. Sen asıl mutluluğun sevilmekten çok sevmekten geçtiğine inan. Sen kırmaktan korkmaya inan. Bu hikayede üzülen, kırılan, mutsuz olan, yalnız kalan sen olacaksın belki de. <laughs> Olsun. Bu hikaye sonsuza kadar sürer sanma. Bugünlük böyle olsun. Sen bu halinle yapayalnız kalmaktan korkma. Neden biliyor musun? Bu saçma kalabalıkların ortasında yalnız kalanlarla beraber olan o var çünkü. O hep var. Eyvallah.